Evet değerli Art T V izleyenleri. Şimdi e, bu tarih panosunu işleyerek doldurmaya devam ediyorum. Şimdi Mısır medeniyetinin çeşitli sülalelerini e, birincisinden başlayıp, tabii bu çok e, kat'i bir e, malumat değil. Çünkü bunlar ancak belirli menziller içerisinde takriben ve tahmini olarak biliniyor ve e, bunların olguların veya hakikatin ta kendisi olmayıp biraz e, bunlara yaklaşmaya gayret eden e, bilme teşebbüsleri olduğunu düşünerek bunları mütalaa etmek lazım. Yani benim burada e, cetvelle çizdiğim kat'ilikte değil bunlar. Ben daha ziyade e, kendi yaptığım şeyin birazcık daha e, hassas ölçülü olmasını sağlamak için bunları yaptıysam dahi aslında e, bunu hep artılı eksili e, şeyler içerisinde düşünmek lazım. Bir de tabii uzmanların dediğine göre tabii Mısır medeniyetinde sonra gelen sülale evvelkinin tarihini bazen silmek için çeşitli sistematik teşebbüslerde yap-, bulunmuştur. Dolayısıyla e, devri sabık diyebileceğimiz bir durum oluşmaktadır. Sonra gelen evvelkinin tarihçesini e, manipüle etmek veya kendine göre yeniden yazmak gibi bir e, uygulamada bulunmaktadır. Bu da tabii bu şeye e, binlerce yıl sonra bakan e, bilginleri kafasını karıştırmaktadır. Yorumları da yapılıyor. Lakin e, böyle bir durum vardır diye de bunları tamamen masal veya hikaye saymak da herhalde doğru olmaz diye düşünüyorum. Şimdi e, şu yeşil çizgiyle gördüğümüz on dördüncü sülalenin dönemi, bunlar İsa'dan önce. İsa'dan önce bin yedi yüz yirmi beş ila bin altı yüz elli. on üçüncü sülale İsa'dan önce bin sekiz yüz üç ila bin altı yüz kırk dokuz, on ikinci sülale İsa'dan önce bin dokuz yüz doksan bir ila bin sekiz yüz iki, on birinci sülale İsa'dan önce iki bin yüz otuz ila bin dokuz yüz doksan bir. Ancak şöyle bir durum var ki bu kısmen onuncu sülale ile hemdevir oluyor. Bunu belki, belki şöyle izah etmek doğru olur. Şimdi aynı anda Mısır'ın muhtelif şehirlerini kendisine merkez edinen, Mısır'ın çeşitli bölgelerinde senkronize olarak hükümranlığını sürdüren iki ayrı güç odağı diye belki yorumlamak mümkün. Nitekim onuncu sülale iki bin yüz otuzdan iki bin kırka kadar. Şimdi şu çizgilerin e, mütekabiliyetini anlıyoruz. Lakin e, böyle bir durum aslında çok normal. Çünkü Mısır gibi e, yukarı, Nil'in yukarı çığırıyla aşağı çığırıyla derinliği olan e, bir ülkede e, yekpare bir e, <clears throat> devleti veya bir idareyi tarihin o kadar eski devirlerinde tabii kurmak <clears throat> ve sürdürmek zor olabilir. Böyle bir parçalanma veya bir egemenlik ayrışması e, ya da bölünme oluyorsa bu çok büyük ülkede aynı, aynı devirde birden çok sülale çeşitli bölgelerde hükümran olabilir mantığıyla bunu yorumlamak lazım. Şimdi mesela sekizinci sülale İsa'dan önce iki bin yüz seksen bir ila iki bin yüz altmış arasında şu kısacık devir. dokuzuncu sülale İsa'dan önce iki bin yüz altmış ila iki bin yüz otuz arasında. <clears throat> yedinci sülalenin olup olmadığı ihtilaflı bir konuymuş. Dolayısıyla o konuda veri yok. Ben de soru işaretiyle geçiştirdim. altıncı sülale İsa'dan önce iki bin üç yüz kırk beş ila iki bin yüz seksen bir arasında hüküm sürmüş. beşinci sülale İsa'dan önce iki bin dört yüz doksan dört ila iki bin üç yüz kırk beş arasındaymış. Dördüncü sülale İsa'dan önce iki bin altı yüz on üç ila iki bin dört yüz doksan dört arasındaymış. Üçüncü sülale İsa'dan önce iki bin altı yüz seksen yedi ila iki bin altı yüz on üç arasındaymış. İkinci sülale İsa'dan önce iki bin sekiz yüz seksen ila iki bin altı yüz seksen altı arasındaymış. Birinci sülale İsa'dan önce üç bin yüz elli ila iki bin dokuz yüz yılları arasındaymış. Tabii belki bundan öncesi de var da çok belki iptidai olduğu için e, bir sistematiğe alınmamış da olabilir. Benim tahminim e, bu konuda e, belki de bilimin son sözü söyleyecek henüz kafi ölçüde birikmiş malumatı olmayabilir. Ya da yapılan e, mütemadiyen yapılmakta olan yeni, yeni araştırmalarla, yeniden tarih yazılarak bunlar e, tasih edilebilir. Dolayısıyla bunları kat'i doğrular olarak değil de hakikate veya doğruya doğru atılmış belki e, bilimsel hipotezler olarak e, değerlendirmek gerekir. O hipotezi e, yanlışlayan bir olgu ortaya çıkınca düzeltilerek yeniden yazılır. Bilimin zaten işleyişi böyledir. Şimdi İngiltere'deki bu taş yığını, Neolitik taş yığını Stonehenge'in yapımına başlanan tarih ise e, İsa'dan önce üç bin yüz senelerinde başlamış, peyderpey e, taş üstüne <laughs> taş konularak yapılmış. Dolayısıyla ilginçtir. E, burada buradaki mantığa göre baktığımızda e, yani orada tabii taş üstüne taş koymaya başlamışlarken burada e, ciddi bir medeniyetin başlangıcını ondan önce görüyoruz. Tabii bu e, bilmiyorum acaba bu şekilde yorumlanabilir mi ama mesela Tuvanuva adlı Hitit şehri takriben İsa'dan önce üç binde kurulmuş. O da tam bilinmiyor. Kudüs'ün kuruluşu Jerusalem İsa'dan önce üç bine tarihleniyormuş. Şimdi şurada geliyoruz. Çeşitli şehirler, Hama'nın kuruluşu, Babil'in kuruluşu, Erbil'in kuruluşu, Cenin'in kuruluşu. Şimdi bunları bu şekilde e, temsil ettiğimizde bu aradaki mütekabiliyetleri e, daha iyi görüyoruz aslında. Mesela Ankara'nın kuruluşu İsa'dan önce iki bin denilmiş ansiklopedide. Beyrut'un kuruluşu İsa'dan önce iki bin. Şimdi buraya kadar geldim fakat e, daha henüz e, milattan evvelki birinci bin yıla dahi gelmedik. Ve e, bu çizgi aslında uzayıp gidiyor. Şimdi bu Mısır çizgisi. Zaman zaman da ana çizgiye paralel olan kısacık doğru parçalarını tarif ederek e, şunu anlatıyoruz aslında. Mısır'da birden fazla güç odağı olduğunda ve ülke bölündüğünde ve hem devirde e, çoklu sülaleler hakim olduğunda bunları da bu şekilde temsil ediyoruz. Şimdi e, tabii hangi isimdeki firavunlar gelip geçti? Bunlardan da aslında bahsedebiliriz ama e, Bunları buraya e, yazacak olsak muhtemelen pek yer kalmaz. Belki de e, bunları şöyle bir çıkma yaparak aşağıya doğru çeşitli listeler e, halinde e, yazıp temsil etmek mümkün olabilir. Ansiklopediden öğrendiğimiz kadarıyla tabii bazen şu da oluyor. <clears throat> Ansiklopediler arasındaki bilgiler de tutarlı olmayabiliyor. Mesela Wikipedia ansiklopedisi bir şey yazıyor. E, hatta Türkçesi ile İngilizce, İngilizcesi arasında bir takım farklılaşmalar oluyor. Britannica şöyle yazıyor, bir iki öyle yazıyor, öteki şöyle yazıyor. E tabi bu durumda da bizim gibi bu konunun e, cahili olan kişilerin kafası karışıyor. Ama e, böyle olmakla beraber e, belki de şu sülalelerin e, mühim şahsiyetleri, firavunların, firavuniçelerin, neyse onların, onların adlarını da şuraya yazmak e, sonraki safhada düşünülebilir ama esas ana çizgiyi tarif etmeden bu teferruata girmeyi istemedim. Şimdi bu arada şuraya daha milada yakın geldiğimizde, şimdi <clears throat> bu da tabii çok e, ihtilaflı bir konu. Yani hatta bazı görüşlere göre İsa diye bir kişinin tarihi bir kişi olmadığı da iddia ediliyor. Fakat bazıları da bunun tarihi bir olgu olduğunu ve Roma İmparatoru Tiberius'un, ki onun da hakimiyeti şurada, İsa'dan sonra on dört ila otuz yedi yıllar arasında. Bu çok e, kesin olarak biliniyor bildiğim kadarıyla. E, Roma İmparatoru Tiberius'un devrinde otuz veya otuz üç senesinde İsa'nın çarmıha gerildiğine inanılır. Tabi burada da bunu bu şekilde temsil ettik. Geldik e, Peygamberler tarihinin İslam faslına. Şimdi Hazreti Muhammed'in e, doğumu tabi Hicri e, yıl ile söylenebilir de buradaki tutarlılık açısından İsa'dan sonra beş yüz yetmiş veya beş yüz yetmiş bir olduğu biliniyor. Şimdi altı yüz yirmi iki senesi hicrettir. Ee, altı yüz otuz iki senesi vefatıdır. Şimdi şu yeşil çizgiyi e, Hazreti Peygamber'in ömrünü temsil eden bir hat olarak çizdim. Dolayısıyla tarihi olarak e, bu şey içerisindeki e, tabii inanç konusudur ama neticede tarih de konusudur. Şimdi e, bu tarihi kısmını inkar edemeyiz. İnanç konusu ayrı ama peygamberler tarihi olarak düşünsek e, manzara umumiye şöyle tezahür ediyor. Şu da Büyük İskender'in hayatıdır.
Şimdi şu altı yüz yirmi iki hicret çizgisi, altı yüz otuz iki, ondan sonra dört halife devri şu altı yüz otuz iki ila altı yüz altmış bir arasındaki kurşun kalemle işaretlediğim kısımdır. Hazreti Ebu Bekir altı yüz otuz ikiden altı yüz otuz dörde kadar, Hazreti Ömer altı yüz otuz dörtten altı yüz kırk dörde kadar, Hazreti Osman altı yüz kırk dörtten altı yüz elli altıya kadar, Hazreti Ali altı yüz elli altıdan altı yüz altmış bire kadar şu çizgiyle temsil ettim. Ondan sonra altı yüz altmış bir ila yedi yüz elli arasındaki uzunca dönemde Emevi Hanedanı ve onların hanedanından hila, e, halifelerin, e, olduğu Emevi Hanedanı hilafeti, onu da şu yeşil çizgiyle temsil ettim. yedi yüz elliye kadar. yedi yüz ellide Abbasilerin ihtilali başarıya ulaşıyor ve o, o, o yıl mühim bir muharebe var. Zap Suyu Muharebesi ve, e, bu Emeviler tasfiye olmuyor tam manasıyla ama, e, Endülüs Emevileri olarak devam etmekle beraber henüz işlemedim onu. Esas, e, şey Abbasilere geçiyor ve Abbasiler yedi yüz elliden bin iki yüz elli sekize kadar, e, hakim oluyorlar. Epeyce uzunca bir devir. Bunun çeşitli, e, safhalarını bu, e, şeyde devirde hükümran olan halifelerin isimleri aslında listeler halinde yine şöyle yazılabilir. Bunun bir eki olarak hakeza Emevi halifeleri. Bunlar, e, daha sonra belki yavaş yavaş ilave edeceğim, e, kısımlardır. Heh, bir de şu yeni çağın, e, dört önemli, e, bilginin isimleri. Nikolaus Kopernikus'un hayatı şu kırmızı çizgiyle temsil edilmiştir. bin dört yüz yetmiş üçten bin beş yüz kırk üçe kadar. Johannes Kepler'in hayatı bin beş yüz yetmiş birden bin altı yüz otuza kadar. Şu, e, kurşun kalemle temsil ettim onu. Tabii burası biraz karıştı. Ben bunu geceliğin, e, az ışıklı ortamda yaptım. Galileo'nun hayatı mavi çizgiyle bin beş yüz altmış dörtten bin altı yüz kırk ikiye kadar. Sir Isaac Newton'un hayatı bu pembe çizgiyle çizdim. E, sanki Galileo'nunkine bitişik gibidir. Yani bin altı yüz kırk iki ila bin yedi yüz yirmi yedi. Şimdi bu dört mühim, e, Batı bilgini diyelim. Batı bilginin yaşadığı devirde buradan diğer e, bazı tarihi hadiselerle bir şeyde gözüküyor. Ve buradan da e, aslında Galileo ile e, Kepler'in hem devirde yaşadığını şuradan muka-, çizgileri mukayese ederek anlayabiliyoruz kolaylıkla. Şimdi şöyle yavaş yavaş bunları işledikçe ve e, diğer bazı e, medeniyetlere dair veriyle de doldurdukça herhalde biraz daha e, tamamlanmasını ümit ediyorum.